Süper Lig'de 24. hafta karşılaşmaları 6-8 Şubat tarihleri arasında oynandı. Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi 1-0'la geçtiği 24. haftada toplu sonuçlar şöyle. Gençler Birliği'nin 24. haftayı bay olarak geçtiği bu haftada 8 galibiyet ve 2 beraberlik alınırken toplamda 24 gol atıldı. Süper Lig'de 24. hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. Süper Lig'de ligin zirvesi alev alev diyebiliriz. Üç büyükler yıllar sonra averaj farkıyla aynı puanla ligin zirvesinde yer alıyorlar. 7. 22. ve 23. haftaların lider takımı Fenerbahçe bu hafta Galatasaray'a yenilince liderliği averajla da olsa Galatasaray'a kaptırdı. Galatasaray bu sezon 2. ve 15. haftadan sonra 24. haftada 3. kez liderlik koltuğuna oturmuş oldu. Son 3 haftada 5 puan kaybeden Beşiktaş 2. Fenerbahçe ise Galatasaray yenilgisiyle bir anda 3. sıraya kadar geriliyor. 4. sırada 42 puanlı Trabzonspor, 5. sırada ise 41 puanlı Alanyaspor yer alıyor. Küme düşme hattına baktığımızda ise 22 puanlı Erzurumspor 18. 20 puanlı Gençler Birliği 19. 18'er puanlı Ankaragücü 20. Denizlispor ise 21. sırada yer alıyor. Süper Lig'de 25. haftanın programı şöyle. 25. hafta karşılaşmaları 12-15 Şubat tarihleri arasında oynanacaktır. 25. haftayı bay olarak geçen takım ise Demir Grup Sivasspor oluyor. Böylelikle Süper Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.